Olsun. Kainatı yüzü suyu hürmetine yaratmış olduğu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz'e Allah'ın sonsuz selat ve selamı olsun. Onun ehli beytine, seçkin sahabesine Allah'ın selat ve selamı olsun. Allah hepsinden razı olsun. Ve yine Resulullah'a ümmet olma şerefini taşıyan siz değerli mümin ve mümine kardeşlerime Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi nazil olsun. Değerli kardeşlerim, İslam tarihinde 1364 yıldır takriben devam eden ve bir türlü iyileşmeyen önemli bir yaramızdır Kerbela hadisesi. Kerbu bela, kerbun ve bela. Burada Arap olanlar, Suriyeli olanlar anlarlar. Kerbun ve bela hem keder yeridir hem de bela, musibet yeridir. Bundan dolayı kerb bela ümmetin ortak yarasıdır. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen bütün ümmetin ortak yarasıdır. Çünkü Kerbela'nın mazlumu ve mazlumları Hazreti Peygamber Efendimizin ehli beytidir. Yani aile halkıdır. Yani aile efradıdır. O aile ki Allahu Azze ve Celle onların hakkında Estaizu billah İnnemâ yuridullah liyuzhibe ankumur ricse ehlel beyt ve yutahhirakum tathira. Allah siz ehli beytten her türlü kötülükleri, pislikleri gidermeyi ve sizi tertemiz, pak pakize kılmayı murad etmiştir diye onların hakkında bu ayet nazil olmuştur. Dolayısıyla Ehl-i Beyt bütün Muhammed ümmetinin iki tane değerinden birisidir. İlk değeri Kur'an-ı Kerim'dir. İkinci değeri Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin bizlere Gadirhum denilen Haccetül Veda'da emanet etmiş olduğu Sakaleyn, yani iki ağır emanetten ikincisidir. O da Resulullah'ın soyudur, Ehl-i Beytidir. Bundan dolayı bütün camileri gezin, Türkiye'de 100 binin üzerinde cami vardır. Bütün cemevlerini gezin, bütün tarikat erbabının toplantı yerlerini, mahfillerini gezin. Hepsinde Ehl-i Beyt'le ilgili mutlaka bir mücadele vardır, bir zikir vardır, bir yad vardır. Onların mutlaka isimleri oralarda geçmiştir, anılmıştır. Dolayısıyla ümmetin çok önemli bir değeridir. İşte Ehl-i Beyt'ten birisi olan Hazreti Hüseyin Efendimiz Kerb-i Bela'da Muharrem ayı içerisinde suçsuz yere, haksız yere Yezid melun tarafından şehit edilmiştir. Hem de 17 tane Resulullah'ın ev halkından, içerisinde 6 aylık Ali Esger de olmak şartı ile. Değerli dostlar, biliyorsunuz çocuklar, kadınlar, yaşlılar, mükellef olmayan insanlar Allah'ın şeriatının teklifinin dışındadırlar. Yani onlardan cihad istenilmez, savaş istenilmez, zekat istenilmez, çocuklardan namaz istenilmez, oruç istenilmez, hac istenilmez, zekat istenilmez. Bunlar şeriatın teklifinin, yükümlülüğünün dışında olduğu gibi beynelmilel olarak, uluslararası olarak savaşın da dışındadırlar. Yani bir çocuğa, özellikle İslam dininde yaşlıya, kadına hakaret etmek, zulmetmek, savaş kurallarını ona uygulamak haramdır, caiz değildir. Bu kaide sadece Müslümanlarda değil, gayrimüslimlerde de böyledir. Yani dünyanın en ateist, en komünist, en inkarcı toplumunda dahi küçük çocuk halka gösterildiği zaman ona silah sıkılmaz, ona kurşun sıkılmaz, ona el kalkmaz, ona zulüm edilmez. Hatta küçücük çocuk bir sultanın, bir padişahın yüzünü tırmalasa dahi padişahın ona karşı tepki göstermesi insanlık genelinde görülmemiştir. Gel gör ki adı Müslüman olan, La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen o insanlar Kerb-i Bela denilen Aşura günü o sahnede Hazreti Hüseyin Aleyhisselam o 6 aylık yavrusunu eline alıp yukarıya kaldırmasına rağmen Bütün savaşacak elemanları şehit edilmesine rağmen, destek olacak hiçbir silahlı gücü kalmamasına rağmen, ey millet, eğer benim suçum varsa bir şey demiyorum. Fakat bu çocuğun suçu ne? 3 gündür anasının göğsünde sütü kalmamış, susuzluktan dodakları parça parça olmuş. Bana merhamet etmiyor iseniz bari bu çocuğa rahmedin, buna bir yudum içecek su verin demesine rağmen, arz ettiğim gibi gayrimüslim dahi olsa çocuk havalandırıldığı zaman herkesin eli yanına düşer. Ama onlar hem de babasının kucağında, gözü önünde okla Ali Esger'in boğazını isabet almış, vurmuş, mübarek kanı Hazreti Hüseyin'in avuçlarını doldurmuş. Yere dökülmesin, ilahi azap nazil olmasın diye onu gökyüzüne serpmiş. İlahi bu kuzu kurbanı da benden kabul buyur diye böyle bir duada bulunmuş. Yine onlara nefret, nifrin duasında bulunmamıştır. Diyeceğim o ki Kerbela olayı bir tarafıyla Resulullah'ın ailesinin olayıdır. Yani ahlak örneği, ahlak abidesi, insanlık numunesi, İslam'ın bütün güzelliklerini üzerinde taşıyan Ehl-i Beyt'in savaşıdır. Diğer taraftan ise insanlığın en çirkin vasıflarını, en çirkin insanlığa yakışmayan olayları, hadiseleri, sıfatları üzerinde taşıyan ve meydanda sahneleyen insanların karşı karşıya gelip sergiledikleri bir olayın yeridir Kerbela ve Aşura Meydanı. Bunun için Allah razı olsun gençlerimiz, kadın olsun, erkek olsun, bugün bu meydanda ve Türkiye'de ve yine bütün dünyada şayet Kerbela'yı yad ediyorlarsa, Hazreti Hüseyin'in mazlumiyetini anlatıyorsa, insanlara bunları öğretiyorsa, akıllarına salıyorsa, bunun kendisi insanlık namına, özgürlük namına, vicdan namına, izzet namına, şeref, haysiyet namına, iman namına çok önemli bir gelişmedir, çok önemli bir olaydır. Hazreti Hüseyin öyle bir şahsiyettir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz onun adında hakkında bir söz söylemiş ki hiçbir sahabe, hiçbir torunu, evladı hakkında o sözü söylememiştir. Nedir o söz? Buyuruyor Hüseyin'un minni ve ene min Hüseyin. Hüseyin bendendir, ben de Hüseyin'denim.
Ben de Ali'denim, ben de Veli'denim, Ahmet'tenim, böyle bir söz, böyle bir hadis yoktur. Böyle bir rivayet yoktur. Bir tek Hazreti Hüseyin hakkında böyle bir hadis buyurulmuştur. Hüseyin bendendir, ben de Hüseyin'denim. Yine onun hakkında bir şey söylemiş ki biz bunu zaman içerisinde tatbik edildiğini de görüyoruz. Yani zamansal anlamda bunun tatbikatına da şahit oluyoruz. 14 asırdır bu sözün tatbikatı bütün zaman dilimleri içerisinde, mekan dilimleri içerisinde tatbik edilmektedir. Ne buyurmuştur? İnne lil Hüseyin mehabbetun meknunetun fi kulubil müminin. La tebradu ebeda. Allah Hüseyin'in müminlerin kalbine muhabbetini yerleştirmiştir. Sımsıcak bir muhabbetini, sevgisini koymuştur ki ebediyeten, yani sonsuza dek bu muhabbet sönmeyecektir. Bu muhabbet sona ermeyecektir. Dolayısıyla bakıyoruz, Allah'a hamdolsun olsun, bütün İslam aleminde ve Sünnüsüyle, Şiasıyla, Arabıyla, Acemiyle, Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, her kesimiyle Hazreti Hüseyin hakkında bir muhabbet, efendim bir samimiyet, bir özveri vardır. Kürt kardeşlerim Kürtçe ağıt yakıyorlar. Arap kardeşlerim Arapça ağıt yakıyorlar. Türkler Türkçe ağıt yakıyorlar. Azeriler Azerice ağıt yakıyorlar. Her dilden insanların, hatta İngilizce söylenilen ağıtlara şahit oluyor. Hakikaten çok müteessir oluyor. Ben Ehl-i Sünnet ve Cemaat kardeşlerimin Mısırlı önde gelen alimlerinden birisinin bir sözünü müsaadenizle burada arz etmek istiyorum. Çok güzel bir söz söylemiş. O Mısırlı alim elbette Ehl-i Sünnet ve Cemaat'in alimidir. Şii değildir. Bu tür meclisleri görmemiş, selavatları görmemiş, gözyaşlarını görmemiş. Ama akil insan olduğu için, arif insan olduğu için çok güzel bir üç tane söz söylemiştir. Buyuruyor, nasıl ki Kur'an meclisinde oturmak ibadet sayılıyorsa, Hazreti Hüseyin'in meclislerinde oturmak da ibadet sayılıyor.
İlginç bir söz değil mi? Çünkü Hüseyin'in meclislerinde Kur'an'dan başka, Allah'ın emirlerinden başka bir şey anlatılmıyor ki. Nasıl ki Kur'an meclislerinde oturmak ibadet sayılıyorsa, Hüseyin'in meclislerinde oturmak da ibadet sayılıyor. Diğer bir sözünde çok hoşuma gitti diye sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyor ki nasıl Kur'an müminler için şifadırsa ve nunezzilu minel Kur'an ma huve şifaun ve rahmetun lil müminin, nasıl Kur'an müminler için şifadırsa Hazreti Hüseyin'in türbeti de müminler için bir şifadır. Bu sözü zannedersem İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın o sözünden alıntı gibi geldi bana. O Hazret de buyuruyor, eğer Ceddim Hüseyin'in türbetine, mekanına, makamına gider iseniz, samimiyetle Allah'tan onun mazlumiyeti hakkına bir şey ister iseniz, Allah onun mazlumiyetini derdinize şifa vesilesi karar kılır diye bir sözü de vardır İmam-ı Cafer-i Sadık'ın. Üçüncü bir sözü yine o Mısırlı Sünni alimin ki dikkati çekiyor, şudur. Diyor ki, nasıl ki Kur'an-ı Kerim insanların hakikatla tanışmasına, hakka tabi olmasına, hidayete ulaşmasına vesile olmuş ise, Hüseyin de yapmış olduğu bu olayla, bu Kerbela hadisesiyle insanların hidayete ulaşmasına, hakla tanışmasına, Allah'la ilişki içerisine girmesine vesile olmuştur. Dolayısıyla bu meclisler dünyanın neresinde yapılırsa yapılsın, o Mısırlı alimin söylediği gibi bütün boyutuyla hayırdır, İslamidir, Kur'anidir. Bir soruya da kısaca cevap vereceğim, zamanımız yoktur. Bizler neden İmam Hüseyin'e ağlıyoruz? Böyle bir soru genelde soruluyor. Değerli kardeşlerim, bunu ben Şii kardeşlerime de söylüyorum. Eğer yapılan bir fiilin Kur'an'da ve hadiste delili vardırsa, tutanağı vardırsa, kaynağı vardırsa, onu yapmanın Allah katında bir mükafatı vardır.
Onun karşılığı mutlaka Allah katında mevcuttur. Eğer yoktursa ne yaparsanız yapın. Örneğin kafaya kama vurmak, kan dökmek, telli zincirlerle sırtı dövüp kanı dökmek. Bunları istersin kendini şehit et. Bütün kanını akıt. Çünkü hadiste yeri yoktur, Kur'an'da yeri yoktur. Bunun Allah katında, Resulullah katında, Ehl-i Beyt imamları katında zerre kadar bir değeri, bir kıymeti söz konusu değildir. Dolayısıyla ağlama meselesini ben mezhepler üstü düşünen bir insan olarak arz ediyorum. Yani Allah'a hamdü senalar olsun. Meseleleri mezhep üzerinden, içerisinden anlatmıyorum veya bakmıyorum. Din içerisinden bakıyorum. Din üzerinden bakıyorum, Kur'an üzerinden bakıyorum, sahih hadisler, sünnetler üzerinden bakıyorum. Öyle bakma mecburiyetindeyiz. Çünkü mezhep içerisinde neyi anlatırsınsa anlat, ancak o mezhep müntesipleri içerisinde kalır ve tefrikaya, bölücülüğe vesile olur. Ama Kur'an üzerinden, sahih sünnet üzerinden anlatılır ise bu bütün ümmet tarafından kabul edilir. Küresel ölçekte hatta ümmetin dışındaki insanlar dahi buna rağbet gösterir. Çünkü İslam dini hamdolsun akıl dinidir. Fıtrat dinidir. Temiz fıtrat dinidir. Ağlama meselesini ben inceledim. Acaba Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin sözlerinde ya da siretinde, yani yaşam şeklinde ağlama diye bir hadise var mıdır, yok mudur? Yine Şii kardeşlerim bağışlasınlar. Tek taraflı bir kaynaktan bakmıyorum. Yani Şii kaynaklarında onlarca hadisler vardır. Sünni kaynaklardan da bakıyorum. Acaba ehl-i sünnet kardeşlerimizin kaynaklarında Resulullah'ın siretinde Hüseyin'e ağlama, ağlayış meselesi var mıdır, yok mudur? İtimat edin, bu meseleyi özellikle inceledim. Baktım ki Allah'ın selat ve selamı üzerine olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Hüseyin aleyhisselam dünyaya gelirken, onu getirip kendi kucağına verirlerken, Ya Resulullah buna bir isim ver denilirken, sağ kulağına ezanı, sol kulağına ikameti okuduktan sonra Cebrail aleyhisselamın nazil olup Hazreti Hüseyin aleyhisselamın şehadetini haber vermesi, şehit olacağı yeri göstermesi, onunla ilgili bu sözleri kızı Fatıma Zehra'ya haber verdiği zaman ağlaması, mahzun olması Bu mesele ehl-i sünnet ve cemaat kardeşlerimizin kaynaklarında da geçiyor. Dolayısıyla ağlamak Kur'an'ın cevaz verdiği bir şeydir. Ve litebku kesiren ve litedhaku kalilen. Çok ağlayın az gülün diye günahkarlarla ilgili böyle bir ayet de vardır. Yani ümmet olarak Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın şehadetine o gün destek olanlar, sessiz kalanlar, yardım edenler suçlu oldukları gibi ortada duranlar da suçludur. Neme lazım diyenler de suçludur. Aynen bugün olduğu gibi. Yani insanlar Kur'an ekseninden baktığımız zaman üç sınıftırlar. Ya bir suçu işliyorlar, ya suçluya karşı, zulme karşı, zalime karşı muhalefet ediyorlar ya da tarafsız oluyorlar. Hikayesi uzundur, ben teferruatına girmek istemiyorum. Hazreti İsa Aleyhisselam'dan bununla ilgili bir hadise, bir mucize anlatacağım ama vaktimiz yoktur. Allahu Azze ve Celle zulme ve zalime destek olanlara da, neme lazım diyenlere de azabını müştereken gönderiyor. Tarafsız kalamayız, duygusuz olamayız, fıtratımıza aykırı hareket edemeyiz, neme lazım diyemeyiz. İslam'da emri bil ma'ruf nehyanil münker diye çok önemli bir ilke vardır. Çok önemli bir ilke vardır. Öyle bir ilkedir ki iyiliğe insanları davet etmek, kötülükten insanları uzaklaştırmak namaz kadar farzdır, oruç kadar farzdır. Dolayısıyla vakit azdır, teferruatına girmeyeceğim. Hazreti Hüseyin Aleyhisselam ile ilgili ağlama meselesi Resulullah'ın siretinde vardır. Yani yaşam şeklinde vardır. Ehl-i sünnet ve cemaat kardeşlerimizin kaynaklarında nakledilmiştir. Fıtridir, tabiidir, doğaldır. Allah vermesin hangi insan bir azizini kaybederse, bir değerli gencini kaybederse, Allah aşkınıza bunu söyleyin. Kimin vicdanı sızlamaz? Kim ağlamaz? İnsan olan herkes, fıtratı bozulmayan herkes, vicdanı olan herkes mutlaka bir azizi başına bir musibet geldiğinde, vefat ettiğinde, hastaladığında mahzun olur, ağlar. Oysa ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında Kur'an-ı Kerim Resulullah'ın müminlerden ennebiyyü evla bil müminine min enfusihim. Peygamber müminlere canlarından daha ileridedir, daha üstündür diye Kur'an-ı Kerim Resulullah'ın konumunu belirlemiştir. Bizden üstün olan bir insanın, bize bizden üstün olan bir insanın azizi de şehit olduğu zaman, öldürüldüğü zaman, zulme maruz kaldığı zaman onun o aziz yavrusu, evladı, torunu da bizim evladımızdan, torunumuzdan, azizimizden daha üstündür, daha ileridir. Bunun için ağlamanın bir sakıncası yoktur. Haram değildir, aksine teşvik edilmiştir. Kur'an buna izin vermiştir ve sevabından bahsedilmiştir. Bu kadarla yetinelim inşallah, başka zamanı bunu diğer arkadaşlar daha güzel izah edebilirler. Ben hepinizin Muharrem ayı içerisinde yaptığınız ihsanların, döktüğünüz gözyaşlarının, kalbinizin mahzun oluşunun Allah katında ödül olarak, mükafat olarak dünya ve ahirette sizlere iade edilmesini, verilmesini Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Ya Rabbi, Muhammed ve Ali Muhammed yüzü hürmet.